Evet, herkese selam. Ee, geçmiş olsun gençler. Sizlere bu M E B'in hazırladığı ve sorduğu, sınav yaptığı dokuzuncu sınıf matematik sorularını, sabah oturumu hepsini çözeceğim. sekiz tane sorumuz var. Evet, kısmen kolay, kısmen bazı sorular biraz düşünmeye gerektiriyor. Ama genel anlamda sınav yani güzeldi. Şöyle hemen birinci soruyla başlayayım. Birinci sorumuz köklü ifadelerle işlem. Şimdi köklü ifadelerde biliyorsunuz burada hatırlarsanız veya şöyle bir işlem yapacağız. E, dört sayısı kökten çıkar bir defa. Onu bilmemiz lazım. Yani kök dört bir defa iki diye çıkar. Karşı tarafa ikiyi yazayım. Burada iki varsa burada da iki var kökün içinde. Şimdi buranın üssü bir olduğu için burada bir nevi üstel e, denklem şeklinde çözebiliriz. Burada da iki var. E, biz bunu kökten çıkartırız. Karşı taraf zaten kökten çıktığı için burayı da kökten çıkartırsak bakın nasıl çıkıyordu kökten? X artı iki, yani ikinin üssünü kökün üstüne bölüyoruz gençler. Yani x artı iki bölü üç oluyor. Burada artık üstü ifadede tabanlar eşitse üstler eşit mantığını kullanacağız. X artı iki bölü üç eşit olacak. Karşı tarafta bir var. ikinin üstünde bir var. Buradan da içler dışlar çarpımı, yani üç ile biri çarpacağız. X artı iki buradan üç çıkar. üç kere bir üç. üç ile biri çarptık. Buradan ikiyi karşıya attık. üçten iki çıkardık. bir olarak x'i buluruz. on puanlık bir soruydu bu. İkinci sorumuz da M, E ve B harfleri otuz eş kareden oluşan bir dikdörtgendeki her bir eş karenin içine bir harf gelecek biçimde yazılacaktır. Bu M, E ve B harflerinin sayıları sırasıyla beş, üç ve iki sayılarıyla doğru orantılı olacaktır. Bu dikdörtgenin içine bu harflerden bazıları şekildeki gibi yazılmıştır. Evet, şekilde M'yi, E'yi, işte B'yi, üç tane B yazmış, iki tane E yazmış, bir tane M. Öyle rastgele yazmış. Ama benim dikkat edeceğim şey orantı gençler. beş, üç, iki sayıları doğru orantılı olacak diyor. Önemli olan bu kısım. Sonra soruda ne istiyor bizden? Buna göre boş eş karelerin, karelerin içine yazılması gereken M, E ve B harflerinin sayılarını bulunuz. İşlemlerini gösteriniz. Yani açık uçlu bir soru. İşlemlerini göstereceğiz tabii ki. Şimdi sayılar doğru orantılı olduğuna göre M harfi beşte, sırayla bakın gençler. B beş ile orantılı. E harfi üç ile orantılı ve B harfi de iki ile orantılı. Evet, şöyle ayırırsam. Şimdi şöyle bir işlem yapıyoruz. Toplam otuz tane eş kare varsa, yani bunların toplamı otuz tane harf olacak. Biz doğru orantıda ne yapıyorduk gençler? Bunları evet K ile katsayı olarak alıyorduk değil mi? Yani beş K düşüneceğiz. Doğru orantıda beş K alıyoruz. Evet, hatırlarsanız. E'yi üç K alacağız. B'yi de iki K alacağız.
Şimdi bunları toplayacağım ben. Hepsinin toplamı otuz K yap, otuz yapacakmış. otuz tane harfimiz varmış. Buradan K'yı buldum zaten ben harflerin kaçar tane olduğunu bulmuş olurum. Bunları topladığımız zaman otuza eşit olacak. Hepsini toplarsak beş K, üç K, sekiz K, iki K da on K yapar. Buradan on K otuz çıkarsa K buradan üç olarak buluruz. Şimdi bize M, E ve B harflerinin sayılarını bulun demiş. E beş K, M beş K'ydı. E beş çarpı üçten beş kere üç on beş tane. on beş tane M harfimiz var. E harfimiz üç K'ydı. üç kere üç dokuz tane yapar. dokuz tane de E harfimiz var. Evet, bunlar hepsini paranteze alayım şöyle. Bu E harfi, bu M harfi on beş tane olan. Ve son olarak da ne kaldı? B harfimiz. B harfimiz de iki K'ydı. iki ile de üçü çarparsak altı tane de, evet altı tane de B harfini buluruz. Evet. Üçüncü sorumuz. Osmanlı Devleti zamanında kullanılan ölçü birimlerinden üçü arasındaki ilişki bir kile. Evet, kiloya çok yakın değil mi gençler? Kilo, kile. dört şinik eşittir elli kaseymiş. bir kile eşittir dört şinik, o da eşittir elli kase eşit. Biçimindedir. Günümüzde bu ölçü birimlerinin kullanıldığı bir bölgedeki bazı ürünlerin miktarlarına göre miktarına göre T L cinsinden fiyatları tabloda verilmiştir. Evet, tabloda görüyoruz. Ürün miktarı bir kilo pirinç bin altı yüz liraymış. dört şinik fasulye de iki bin liraymış. Şimdi bakın burada bir kilo ile zaten dört şinik aynı. Evet, aynı oran oya verilmiş ölçüleri. Bu bölgeden alınan pirinç ve fasulye kaselerinin sayıları birbirine eşit. Evet, birbirine eşit, burası çok önemli bir ayrıntı. Ve bu ürünlerin toplam fiyatı iki yüz on altı T L'ymiş. Buna göre alınan pirinç ve fasulye kaselerinin, kase olarak istiyor bizden, sayıların toplamını bulunuz, işlemlerini gösteriniz. Şimdi bakın, bunlar aslında biz kase olarak alacağız. Yani buradaki kasemiz bir kilo pirinç, bakalım bir kilo, evet elli kaseydi. Bu elli kase olarak düşüneceğiz. elli kase. Yine aynı şekilde dört şinik fasulye de, e, dört şinik olan da elli kaseydi. Bu da elli kase fasulye oluyor. Bunlar ellişer tane kase fasulye, ellişer tane kase pirincin, evet, toplam fiyatı üç bin altı yüz lira yapar. Çünkü toplam fiyatı niye alıyorum? Çünkü soruda benden toplam olarak almış. Eşit miktarda almış. iki yüz on altı lira vermiş. O zaman ben buradaki toplam alırım. elli kase, elli kase daha, yani toplam yüz kase. yüz kasenin fiyatını bulmuş olurum. yüz kasenin fiyatı bin altı yüz ile iki bini toplarsak üç bin altı yüz T L yapıyor. Yani elli kase ile elli kasenin toplam fiyatı yüz kase ediyor. yüz kasenin toplam fiyatı üç bin altı yüz lira. Burada bakın bir orantı oluşturacağım şimdi. Doğru orantı olacak. Şöyle yüz kase üç bin altı yüz liraysa benim aldığım ne kadar? Ben iki yüz on altı lira vermişim toplamına. İkisine toplamına. Eşit olarak aldırmışım ya. İkisinin toplamı iki yüz on altı T L'ymiş. Peki iki yüz on altı T L toplam kaç kase alırım? Hem pirinçten hem fasulyeden.
Burada bir doğru orantı var. İçler dışlar çarpımı yaparız doğru orantı biliyorsunuz. Bu doğru orantı D O diye yazayım. Evet, orantı sorusu olduğunu görüyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir. Burada iki yüz on altıyı da yüzü çarpacağız. Neye böleceğim gençler? üç bin altı yüze böleceğim. Buradan işte şöyle yaparız. Sıfırları götürürüm. Sıfırlar gider. Karşı sıfırlar gitti. iki yüz on altıyı üçe böleceğim. iki yüz on altıyı üçe bölersem evet buradan evet cevabımız pardon iki yüz on altıyı otuz altıya böleceğim. Özür dilerim. iki yüz on altıyı otuz altıya bölersem cevabımı altı kase olarak bulurum. Toplam demek ki benim aldığım miktar toplam altı kaseymiş. Dördüncü sorumuz. Gökhan aşağıdaki haberi iki bin yirmi dört yılında kendisinden dört yaş küçük olan ve pilot olmak isteyen Barbaros'a okumuştur. Barbaros bu haberi, yani Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirmiş Milli Muharip uçağımız. Barbaros bu haber üzerine en erken on bir yıl sonra pilot olabileceğini ve ikisinin o zamanki yaşlarının toplamının elli olacağını hesaplamıştır. Buna göre Barbaros'un iki bin yirmi dört yılındaki yaşını bulunuz. İşlemlerini gösteriniz. Evet, on beş puanlık bir soru. Şimdi burada yapacağım işlem şu şekilde olacak. Dördüncü sorumuz, Gökhan aşağıdaki haberi iki bin yirmi dört yılında kendisinden dört yaş küçük olan ve pilot olmak isteyen Barbaros'a okumuştur. Haberi görüyorsunuz. Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdi iki bin yirmi dört yılı. Barbaros bu haber üzerine en erken on bir yıl sonra pilot olabileceğini ve ikisinin o zamanki yaşlarının toplamının elli olacağını belirt-, e, hesaplamıştır. Buna göre Barbaros'un iki bin yirmi dört yılındaki yaşını bulunuz. İşlemlerini gösteriniz. Tabi işlemlerini göstereceğiz. Şimdi iki bin yirmi dört yılı için baza aldığımızda Gökhan ve Barbaros'un evet yaşlarına, şimdi burada Barbaros daha küçük. Ben Barbaros'u istediği için Barbaros'a X diyeceğim gençler. Yaşını bilmediğim için Barbaros'un yaşı X olsun. Gökhan bundan evet dört yaş küçük olduğuna göre, Barbaros dört yaş küçük olduğuna göre Gökhan'dan Gökhan'a o zaman dört yaş fazla yazacağım. Yani X'e dört ekleyeceğim. Çünkü Barbaros Gökhan'dan dört yaş küçükmüş. Şimdi yaşları belirledikten, belirledikten sonra iki bin otuz, on bir yıl sonrasını düşüneceğiz. Yani iki bin otuz beş yıl oluyor on bir yıl sonra. on bir yıl sonra yaşları ne olur? Gökhan'ın yaşı on bir yıl sonra x artı dörde on bir eklersem x artı on beş olur yaşı. Peki Barbaros ne olacak? O da on bir yıl ekleyeceğiz. Ona da x artı on bir olacak.
Bu iki bin otuz beş yılı için. Yani on bir yıl sonraki yaşları oluyor. Zaten bize on bir yıl sonra yaşları toplamında elli vermiş. Dolayısıyla ben buradan artık x'i bulabilirim. X artı on beş ile Gökhan'la Barbaros'un yaşlarını topluyorum. elliye eşitliyorum. Buradan iki x eşittir on beş artı on bir yirmi altı yapar. yirmi altıyı karşıya atıyoruz gençler. elliden yirmi altı çıkarsa iki x eşittir yirmi dört ve x buradan on iki olarak sonucu buluyoruz. E bize Barbaros'un yaşını sormuştu. Ne, hangi yıldaki? iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi dört yılında Barbaros'un yaşı buydu. X'ti. Dolayısıyla cevap da x'imiz on iki. Yani Barbaros'un yaşı on iki olarak buluyoruz. Hangi yıldaki yaşı bu? iki bin yirmi dörtteki yaşı. Evet. Beşinci sorumuz gençler. İçlerinde sırasıyla bin iki yüz mililitre ve bin sekiz yüz mililitre su bulunan A ve B kapları ile boş olan C kabı görselde verilmiştir. A kabındaki suyun yüzde yirmisi ve B kabındaki suyun yüzde onu C kabına boşaltılmıştır. Buna boşaltılıyor. Buna göre son durumda C kabındaki su miktarını mililitre cinsinden bulunuz. İşlemlerini gösteriniz. Evet. Şimdi burada yüzde hesabı var gençler. Yüzde olduğu için yüzde yirmisi. Kimin yüzde yirmisi? A kabındakinin yüzde yirmisini bulacağız. Bunu C kabına ekleyeceğiz. Yani bin iki yüzün yüzde yirmisini bulmak çok basit. bin iki yüzde direkt yüzde yirmi yazıyorum. yüzde yirmi kesir olarak yazıyorum. Çarpıyorum. Buradan hemen A kabında ne kadar suyun aktarıldığını bulmuş olacağız. Sıfırları götürüyorum. Evet, kısa yoldan. Sıfırlar giderse. Evet, on iki ile yirmi çarpacağız. on iki ikiyi çarparsam yirmi dört, sıfır eklersem iki yüz kırk. iki yüz kırk mililitre A kabından ekleniyor buraya. iki yüz kırk C kabına ekleniyor. Sonra B kabından da yüzde onu C kabına boşaltılıyor. Yani bin sekiz yüzün yüzde onunu bulacağız. yüzde onunu bulacağız. yüzde onla çarpıyorum. Yine sıfırları götüreyim. on sekize onu çarparsak yüz seksen mililitre yapar. Bunları da evet buraya da yüz seksen ekleyeceğiz. C kabına boşaltıyor. Toplam evet su miktarını bulmamız lazım. Çünkü bir iki yüz kırk bir de yüz seksen mililitre boşaltıldı. Toplam C kabında evet toplamı ne olur? on iki elde var bir üç dört yüz yirmi mililitre evet C kabında su, e, C kabında evet değil mi? Su bulunur. Altıncı sorumuz. Şekildeki A B C üçgeninde A B C açısı üç x, B C A açısı iki x artı otuz, C A B açısı x demiş. Evet yazmış zaten üçgen içine. Buna göre A B C açısının kaç derece olduğunu bulunuz. A B C dediği yani B'yi soruyor gençler. A B C. Evet açıdan düşünürsek A B C dediği B. Ortadaki B. Şu B'yi soruyor. üç x soruyor yani. M A B C dediği bize üç x'i bul diyor.
üç x nedir diyor soruda. E bakıyorum bütün açılar verilmiş. X cinsinden verilmiş. E ben üçgenin iç açıları toplamında yüz seksen derece olduğunu biliyorum değil mi? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bunu kullanacağız. Bunu yazayım önce. Sonra bu bağıntıyı, yani bu kuralı uygulayalım. Uygularsak hepsini toplayacağım açıların. X artı üç x A açısı B açısı artı C açısı iki x artı otuz eşitmiş yüz seksene. yüz seksen dereceye. Buradan açıları toplayalım. X'leri toplayalım önce. X, üç x, dört x, iki x daha altı x yapar. otuzu karşıya atacağız açımızı. yüz seksenden çıkarırsak yüz seksenden otuz dereceyi çıkaracağız. yüz elli derece kalacak değil mi gençler? altı x eşittir yüz elli kalacak. Bunu altıya böldüğümüz zaman işlemi çok uzatmaya gerek yok. altıya böldüğüm zaman yirmi beş derece bulurum. Şimdi x'i yirmi beş bulduk. Bizden istenen A B C açısı, yani üç x istiyordu B açısını. O zaman bunu da üçe çarpacağız. üç çarpı yirmi beş değil mi? Eşittir yetmiş beş derece. Yani x üç bulduk, şey yirmi beş bulduk. üçe çarptık. üç x'i bulduk. Dolayısıyla A B C açımızda yetmiş beş derece olarak cevabı bulmuş oluruz. Evet, yedinci sorumuz gençler. Şekilde A B C ile B D C birer üçgen ve C A B açısı yüz yirmi derece ve A B C açısı otuz beş derece. Evet, vermiş şekil üzerinde C B D seksen, D C B otuz derece. Evet, hepsi şekilde verilmiş. Buna göre şekildeki en uzun kenarı bulunuz. on puanlık bir soru. Şimdi önce açılardan kenarların uzunluğunu bulabiliyorduk. Yani açı büyükse kenar büyük, açı küçükse kenar küçüktü üçgende. Dolayısıyla bu kuralı uygulayacağız. Açıları bulalım önce. seksen otuz daha yüz on, geriye kalır yüz seksene tamamlarsak buraya yetmiş derece olur gençler. yüz yirmi otuz beş yüz elli beş, buraya kalır gençler yirmi beş. Yani yüz seksenden yüz elli beş çıkarırsak yirmi beş derece kalır. Şimdi açıları yazdım. Şimdi buna göre küçükten büyüğe doğru sıralama yapabiliriz. Önce A B C üçgeninden başlayayım. Rastgele bir üçgeni aldım. A B C aldım mesela. A B C üçgenini alırsam kenarları açılara göre sıralarsak önce açıların, yani açıları yüz yirmi daha büyük, işte otuz beş orta kalıyor, yirmi beş en küçük. En küçükten başlarsam yirmi beşin gördüğü kenar A B kenarı değil mi gençler? Karşısındaki kenar oluyor. A B küçüktür. Kimden küçük? Sonraki otuz beş yani A C kenarı görüyor. A C kenarı oluyor. A C'den küçük. Burada en uzun kenarı yüz yirminin gördüğü B C kenarı oluyor. Buradaki en uzun kenarı bulduk. Yani burada en uzun kenar B C. B C en uzun kenar. Onu yazayım.
Şimdi alttaki üçgene geçeceğim. Alttaki üçgen yani D B C üçgeni ya da B C D üçgeni fark etmez. B C D üçgeni için yapalım aynı şeyi. B C D üçgende küçükten büyüğe yine sıralarsak otuz derece en küçük olan yani B D kenarı küçüktür. Sonraki yetmiş olan B C kenarı. B C kenarı küçük. Daha sonra da en uzun kenarımız burada C D oluyor. C D en uzun kenar oluyor. Şimdi biraz önceki soruda bakın. Şimdi biz biraz önceki yaptığımızda A B C üçgeninde en uzun kenarı biz B C bulmuştuk. Burada en uzun kenar var mı? Var. En uzun. B C'ye göre. A B C'ye göre. Bu en uzun kenarda A B C üçgeninde. Peki B C D üçgeninde dikkat ettiniz mi? C D daha büyük çıktı. Yani C D, şurada C D, C D B C'den daha büyük çıktı. C D. Dolayısıyla buradan yani ben şöyle bir şey bulabilirim. B C uzundu. Sonra ondan daha büyük C D uzun çıktı. Dolayısıyla burada en uzun kenar o zaman her iki üçgene bakarak karar verdiğimizde C D en uzun kenar olarak evet sorunun cevabı oluyor. C D en uzun kenarmış. sekizinci soru ve artık son sorumuz bu. on beş puanlık bir soru. Şekilde uzunlukları verilen doğru parçalarından üçü uç uca uç uca birleştirilerek farklı üçgenler oluşturulacaktır. İşte vermiş bize kenar parçalarını üç santim, beş santim, yedi santim, on santim. Buna göre oluşturulan her bir üçgen için hangi doğru parçalarının kullanılabileceğini bulunuz, gerekçelerini yazınız demiş. Şimdi bakın burada e, gençler şöyle bir şey yapacağız. Üçgen oluşturma koşulunu düşüneceğiz. Üçgen oluşturma koşulu kenar koşuluydu. Yani neydi? Bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük. Yani burada üçer üçer alacağız. Önce üç, beş, yediye bakacağım. üç, beş, yedi üçgeni oluyor mu? Bunu uygulayacağım. Daha sonra e, şurada üç, beş, üç, beş, ona bakacağım. Bu üçgen oluşturuyor mu? Ondan sonra daha sonra üç, yedi, on var. Evet, toplam bakın dört tane üçgen olacak. Bir de son olarak da beş, yedi, on var. Başka yok. Bunlar acaba üçgen oluşturuyor mu? Tek tek inceleyeceğim gençler. Şimdi üç, beş, yedi incelersek bir tane kenar alalım, herhangi bir kenar. Ortadaki beş alayım mesela. beş kenar uzunluğu. Diğer iki kenarın toplamından küçük. Yani yedi artı üçten küçük. Farklarının mutlak değeri tabi. Mutlak değerini alacağız. yedi eksi üç ya da üç eksi yedi fark etmez. Mutlak değerini aldım ne oluyor? Artı dört çıkıyor. Yani burada dört oluyor. dört beşten küçüktür. ondan evet dört beşten küçük. Yani beş dörtten büyük oldu. ondan küçük oldu. Dolayısıyla bu şart sağlandı. Demek ki üç beş yedi üçgenini ben üçgen olarak sağlayabiliyorum. O zaman bunu ben şöyle üçgen sağladığı için şöyle bir yuvarlak parantez alayım. Bu üçgeni sağlar. Üçgen koşulunu sağlıyor. Üçgen oluşuyor bunda. Üçgen olur.
Gelelim diğer ikincisine. Kim o? üç, beş, ona bakalım. üç, beş, onda yine beşi ortaya alayım. Ortadakinden yapalım. Bir tane kenarı seçmemiz yeterli oluyor rastgele. İki, diğer iki kenarın toplamından küçük mü? Evet, üç artı on, on üç yapacak. Küçük olacak. Ve farklarından da büyük oluyor mu? Yani üç eksi ondan büyük oluyor mu? Ya da ondan üç çıktı, fark etmez. üç eksi on yedi yapıyor. Mutlak değeri yedi oluyor, çıkıyor. Eksi yedi mutlak değer yedidir. E, bakıyorum yedi beşten küçük olamaz. Yani tamam on üç sağlıyor ama yedi beşten küçük olamaz. Dolayısıyla bu üçgen, bu üçgen olmaz. Yani burası üçgen oluşturmaz. üç, beş, on üçgen olmaz. Bu olmuyor. Olmaz. Diyelim kısaca. Üçgen oluşturmaz. Üçgen olmaz diyeyim hatta. Üçgen olmaz. üç, evet. Üçgen olmuyor bu. Dolayısıyla e, burada yapacağımız işlem diğer şeye geçeceğiz. İki tane kaldı geriye. Şunu üçgen olmaz diye yaz, yazayım da. Evet. Üçgen olmaz. Şimdi üç, yedi, ona bakalım gençler. üç, yedi, on acaba sağlıyor mu koşulu? Evet, daha yediyi ortaya alayım bu defa. yedi ortadan yapalım. Yani bir tanesini seçiyorum aslında rastgele. Fark etmez de ben yediyi de ortadan alıyorum işte. ondan üç çıkacak. Mutlak değer alıyoruz. yedi kalıyor. yedi yediden küçük mü gençler? Değil mi? Küçük olmaz. İşte bu da sağlamadı. Bu da üçgen olmaz. Bu da üçgen olmaz. Geriye son bir tane durumumuz kaldı. Kim o? beş, yedi, on üçgeni. Evet. yedi. İstersen bu sefer farklı alayım. Hadi beş alayım ortaya. O zaman yedi ile on kaldı. yedi ile onun toplamı diğer ikisinin toplamından küçük olacak. Evet. Burada ondan yedi çıkarırsak mutlak değerini alacağız. Çıkardık. üç kaldı. üç beşten küçüktür. Doğru. beş de on üçten küçüktür. Doğru. O zaman bu üçgen oluşturur gençler. Bunu da alayım şöyle paranteze. Yani bu da üçgen oluşturuyor. Üçgen olur. Dolayısıyla bizim cevaplarımızdan ne çıktı? Üçgen olurlar. İki tane üçgen var. Bir tanesi üç, beş, yedi üçgeni. Yani üç, beş, yedi üçgen oluşturuyor. üç, beş, yedi alabiliyoruz. Ve diğeri de üç, beş, pardon beş, yedi, on. beş, yedi, on. İkisi üçgen oluşturuyor. Diğer ikisi oluşturmuyor gençler. üç, beş, yedi ile ve üç, beş, yedi, on üçgen oluşturur. Evet.
Gördüğünüz gibi sekiz tane sorumuzu çözdük. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Evet, M E B'in soruları bu şekildeydi, çözümleri. Hepinize sağlıklı günler. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Böyle ortak sınavlarda da ve herhangi sınavla ilgili çalışmalarım da vardır. Konu anlatımlarım da vardır. Evet, abone olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.